Şimdi bir olasılık sorusu. Olasılık sorusunu çözmeden önce şunu hatırlamamız gerekiyor. Yukarıya her zaman istenilen durumu, aşağıda olabilecek bütün durumlar yazılır. Şimdi o zaman bizden istediği şey şu: iki tane çekiliş yapacak. İkisinden de basketbol, basketbol topu olmasını istiyor. Şimdi ilk çekilişin basketbol topu olabilmesi için elimizdeki istenilen olan iki tane top var. iki bölü diyeceğiz. Tüm olaylarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu birincisinin basketbol topu olma olasılığı. İkincisinin de basketbol topu olmasını istiyoruz. Çarpı iki deriz burada. İhtimaller birbirleriyle çarpılır her zaman. Bir tane topu kullandık. Diğer topun gelme ihtimali birdir. Bir tane topumuzu azalttık. sekiz gelecek. iki bölü yetmiş iki. Gerekli çarpmaları yaptığımızda ve sadeleştirdiğimizde bir bölü otuz altı olacak. Cevap Denizli.